Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni yılın e, ilk gününün ilk videosu diyelim. Aslında bizim serimizin altıncı videosu e, ama iki bin yirmi bir yılının e, ilk videosu birazdan sizlerle birlikte olacak. Öncelikle hepinizin yeni yılını canı gönülden kutluyorum arkadaşlar. Umarım bu yıl en başta sağlık olmak üzere huzur, mutluluk ve başarılar yılı olur. Hele böyle e, sağlıkla sınandığımız bir yılı geride bıraktıktan sonra benim en büyük isteğim sağlık sıhhat arkadaşlar. Çünkü devamı, gerisi sağlık sıhhat olduktan sonra gerçekten geliyor. E, en başta sağlık, tabii ki sonrasında huzur ve mutluluk. E, bununla birlikte başarı ve şans da yanınızda olur inşallah. Arkadaşlar umarım herkesin gönlünden geçen şeyler gerçekleşir. E, sınav ya da e, farklı herhangi bir konuda istediğiniz ne varsa, içinizden ne geçiyorsa umarım e, bu dileklerinizin gerçekleşeceği bir yıl olur iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir K P S S lisans ve yurt dışı öğretmenlik sınavına girecek olan arkadaşlarım için yine güzel bir video hazırladım. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı içerisinde ilerleyen zamanlarda soru çözümü videolarımız da sizlerle birlikte olacak. Bu soru cevap videolarımızın yanı sıra aynı zamanda T Y T A Y T kanalında da yine konu anlatımlı soru cevap videolarım var. Coğrafya ve tarih yüklemeye başladım. İsterseniz onlara da bir göz atabilirsiniz. Faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, son yapılan sınavlarda da hepimiz gördük. Hiç çıkmaz dediğim, soru hazırlarken bu çok basit deyip e, videolara almadığım birçok soruyla karşılaştık. E, bundan sonra bu yüzden e, kolay zor demeden e, ayrıntılı bir şekilde e, nokta atışı yapabileceğimiz e, şekilde hazırlıyorum soruları. E, ve e, sizler de göreceksiniz arkadaşlar, girdiğinizde konu eksiğim var diyen arkadaşlarım ve e, ben en baştan başlayacağım, sıfırdan başlayacağım diyen arkadaşlarım için e, güzel videolar çıkıyor gerçekten. Evet arkadaşlar, güzel ama çok güzel bir yıl bizi bekliyor. Bu şekilde düşünelim, buna inanalım, güzel düşünelim ki her şey güzel olsun. Eğer sizler de hazırsanız soru cevaplarımıza geçelim arkadaşlar. Eylül iki bin on dokuzda Dünya Motocross Şampiyonası'nın on yedinci ayağı hangi ilimizde yapılmıştır? Bakıyoruz arkadaşlar. Afyonkarahisar'da yapılmıştır diyoruz. iki bin on dokuz Dünya Rafting Şampiyonası nerede yapılmıştır? Bu sorumuzun cevabı ise Tunceli olacak arkadaşlar. iki bin yirmi yılında açılan Ilısu Barajı hangi nehir üzerine kurulmuştur? Dicle Nehri üzerine diyeceğiz.
iki bin yirmi yılı İslam Turizm Başkenti neresidir? Gebele'dir diyoruz. iki bin yirmi yılında NATO Genel Sekreterlik görevini yürüten siyasetçi kimdir? Bahsettiğimiz bu siyasetçi Jens Stoltenberg'dir diyeceğiz. iki bin yirmi Dünya Hava Oyunları'nın sloganı nedir? Arkadaşlar iki bin yirmi Dünya Hava Oyunları'nın sloganı İstikbal Göklerdedir olacak. Ülkemizde iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında kaçıncı kalkınma planı uygulanacaktır? on birinci kalkınma planı uygulanacaktır arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı iki bin on dokuz yılını ne yılı ilan etmiştir? Arkadaşlar iki bin on dokuz yılını Gençlik ve Spor Bakanlığı Buhurizade Mustafa Itri yılı ilan etmiştir. Mart iki bin yirmide vadesi bir nokta iki milyar dolar olan dış borcunu ödeyemeyeceğini açıklayan ve iflasını duyuran ülke hangisidir? Bahsettiğimiz bu ülke Lübnan olacak arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yerli tohumunun adı nedir? Sorumuzun cevabı Sorgül olacak. Mars iki bin yirmi keşif aracının adı ne olmuştur? Arkadaşlar Perseverance olmuştur diyoruz. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi olma özelliğine sahip Millet Kütüphanesi Şubat iki bin yirmide nerede açılmıştır? Ankara'da açılmıştır arkadaşlar Millet Kütüphanesi. Türkiye'nin ilk savunma füzesinin adı nedir? Hisar'dır diyeceğiz. Türkiye'nin ilk şehir hologram merkezi nerede açılmıştır? Bu sorumuzun cevabı da Kastamonu olacak arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yerli temel eğitim uçağının ismi nedir? Hürkuş'tur arkadaşlar. Güneş sisteminde güneşe uzaklık bakımından ikinci sırada yer alırken sıcaklık bakımından birinci olan gezegen hangisidir? Bahsettiğimiz bu özelliklere sahip olan gezegen Venüs'tür arkadaşlar. Güneşe uzaklık bakımından ikinci sıradadır. En sıcak gezegen olmasının nedeni ise atmosferinin gelen güneş ışınlarını dışarı çıkmasına izin vermemesidir diyoruz.
Milli kaynaklar ile üretilen elektronik harp sisteminin adı nedir? Koral'dır arkadaşlar. Yerli imkanlar ile üretilen mobil elektronik harp sistemidir. Amacı düşman radarlarını kör etmek, aldatmak ve şaşırtmaktır. Yerli otomobilin C E O'su kimdir? Arkadaşlar yerli otomobilin C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş'tır. RTÜK Başkanı kimdir? RTÜK Başkanı ise Ebubekir Şahin'dir. Yapılan sınavlarda da gördük arkadaşlar, Ö S Y M kurum ve kurum başkanları sormayı seviyor. O yüzden e, bu yılki sorularımızın, videolarımızın içinde de e, sor, bu tarz sorulara e, çok fazla yer vereceğiz. E, kurumlar ve başkanları olmak üzere. Türkiye'nin uzaya yolladığı ilk gözlem uydusunun adı nedir? Rasat projesidir arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in mahlası nedir? Arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet Avni mahlasını kullanmıştır. Türk tasavvuf edebiyatının bilinen en eski örneklerini içeren Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılan eser hangisidir? Bahsettiğimiz bu eser Divanı Hikmet olacak arkadaşlar. Mukaddime adlı eseriyle tanınan isim hangisidir? İbni Haldun'dur arkadaşlar. Mukaddime İbni Haldun'un en ünlü eseridir. Tarih, iktisat, sosyoloji ve siyaset gibi birçok sosyal bilim için temel teşkil eden görüşleri içinde barındırır. Türkçenin ilk sözlüğü olarak kabul edilen Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan eserin adı nedir? Divan-ı Lügati Türk'tür arkadaşlar. bin yetmiş iki bin yetmiş dört yılları arasında Bağdat'ta yazılmıştır. Türkçe, Arapça sözlük niteliğindedir. Divan-ı Lügati Türk. on birinci yüzyıl Karahanlı Türklerinden Yusuf Has Hacip tarafından Doğu Karahanlı hükümdarı ve Kaşgar Prensine atfen yazdığı eserin adı nedir? Kutadgu Bilig'tir arkadaşlar. Mutluluk veren bilgi anlamına gelen eser altı bin altı yüz kırk beş beyitten oluşmuştur. Soru içinde soru, bilgi içinde bilgi veriyoruz arkadaşlar. Nobel Fizik Ödülü elli beş yıl sonra ilk defa bir kadına verilmiştir. Bu kişi kimdir? Hemen bakıyoruz. Fizikçi Donna Strickland'dır arkadaşlar.
Yağışın dünya üzerinde fazla olduğu yerler nerelerdir? Arkadaşlar, yağışın dünya üzerinde fazla olduğu yerler ekvatoral bölge, orta kuşak karalarının batı kıyıları, Muson Asyası'dır diyoruz. E, hemen şöyle bir parantez açmak istiyorum arkadaşlar. T Y T A Y T e, kanalımda e, soru cevap şeklinde coğrafya konu anlatımı videolarıma ulaşabilirsiniz. E, sizler için de faydalı olacağını düşünüyorum. Bir göz atmanızı e, isterim. E, çünkü orada e, hem soru cevap şeklinde e, hem de e, en ince ayrıntısına kadar e, konuların içerisinden hazırlıyorum bu soruları. E, bir göz atarsanız e, faydalı olacağını sizler de göreceksiniz diyorum. E, aynı zamanda tarih e, yine aynı şekilde tarih soru cevap videolarım da var. E, soru cevap adı altında aslında e, konu anlatımlı e, ayrıntı bilgilerin, nokta atışı soruların yer aldığı videolar arkadaşlar. Bu parantezi de kapattıktan sonra yağışın dünya üzerinde az olduğu yerler nerelerdir diye diğer sorumuza geçelim. Kutup çevreleri, dönence çevreleri ve ortak kuşak karalarının iç kısımları da yağışın dünya üzerinde az olduğu yerlerdir arkadaşlar. Türkiye'de etkili olan yerel rüzgarlar hangileridir? Arkadaşlar Karayel, Yıldız, Poyraz, Lodos, Kıble ve Samyeli Türkiye'de etkili olan e, yerel rüzgarlardır. Bunu e, kayıp sakıl e, diye aklınıza kodlayabilirsiniz. E, Türkiye haritasını gözünüzün önüne getirerek e, Karayel'in başladığı yerden şöyle bir e, kayıp sakıl şeklinde kodlama yaparsanız e, bir daha kesinlikle unutmazsınız. E, bunları tek tek okumayacağım arkadaşlar şu anda. E, siz burada videoyu durdurup işte Karayel'in, Yıldız'ın, Poyraz'ın, Samyeli'nin, Kıble'nin ve Lodos'un nasıl etkiler bıraktığı, ülke üzerinde geldiği yönden nasıl etkiler bıraktığı, nelere sebep olduğuna ayrıca bakabilirsiniz. Burada videoyu durdurup diyor ve bir sonraki soruma geçiyorum. Gezegenlerin güneşe olan yakınlığına göre dünyamız kaçıncı sıradadır? Arkadaşlar dünyamız üçüncü sırada yer alıyor gezegenlerin güneşe olan yakınlığına göre. E, Plüton iki bin altıda gezegen listesinden çıkarıldığı için e, en son sırada burada gördüğünüz gibi Neptün yer almaktadır. Çünkü Plüton, tekrar ediyorum, iki bin altı yılında gezegen listesinden çıkarılmıştır. Sümerlerin dünyaya armağan ettiği destanlar hangileridir? Hemen bakalım. Yaratılış Destanı, Gılgamış Destanı ve Tufan Destanı diyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Söylediğim gibi e, videolarımızın devamı gelecek. Gerek genel kültür güncel bilgiler videoları olsun, e, gerek tarih, coğrafya, e, vatandaşlık e, ve Türkçe e, videoları, hem konu anlatım hem soru çözüm videoları da gelecek. E, birlikte başaracağız arkadaşlar. E, sizler de bu videoları, e, bu çalışmaları kaçırmak istemiyorsanız e, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.